Selam, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza Cin Ali bile çizemiyorum diyenler, evde canım sıkılıyor, resim yapmak istiyorum diyenler, kara kalem çizimleri nasıl olur? Ben yağlı boya yapmak istiyorum ama kursa gitme gibi bir imkanım ve vaktim yok diyenler. Sıfırdan resim yapmak istiyorum, hiçbir teknik bilmiyorum diyenler. Buyurun buyurun gelin kanalımıza. Şu an kanalımızı yeni açmış bulunmaktayız ve kanalımızda resim teknikleri hakkında bilgiler vereceğiz. Uygulamalı teorik olarak derslerimizi işleyeceğiz. Aşama aşama hep beraber ilerleyeceğiz. Sıfırdan ilerleyeceğiz ki herkes nasıl resim yaptığımızı görsün. Kanalımızda kara kalem çizim teknikleri, yağlı boya uygulamaları, akrilik uygulamaları, sulu boya, kuru boya gibi alanların aşamalı çizimlerini yapacağız. Güzel Sanatlar Lisesi'ne, Güzel Sanatlar Fakültesine mi hazırlanıyorsunuz? Gelin hep beraber hazırlanalım. Evde resim yapmak mı istiyorsunuz? Karşınızda hoca yok mu? Kursa gidecek kadar boş vaktiniz yok mu? Gelin hep beraber videoda yavaş yavaş yapalım. Portre, anatomi, renk karışımları, manzara, ışık gölge, perspektif, canlı model, desen, imgesel, obje gibi resim adına birçok uygulamalı teorik bilgileri hep beraber yavaş yavaş çizeceğiz ve bunları yaparken zorlanmayacağız. Çünkü sıfırdan nasıl başlayıp ilerleniyorsa biz de o şekilde devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda resme girişi dersimize başlıyoruz. Videomuza gelmeden önce yanınıza yirmi beşe otuz beş resim defteri, yumuşak silgi ve yumuşak kalemlerinizi bulundurmayı unutmayın. Resim defteriniz yoksa çocuklarınızın kullanmadığı eski defterlerini kullanabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde bu arada artık çizgi çizmeye başlayacağız. Kalem tutuşu, çizgi değerleri yani yatay, çapraz, dikey çizgileri çizerek dersimize başlayacağız ve ilk adımı atmış olacağız. Videoların devamının gelmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiler, görüşürüz. Bay bay.